Selam, ben Zafer Akçay. İlk olarak SONER derken dakika bir gol bir derler ya, tam da öyle. SONER emniyet şeridinde çarpışıyor. Aslında 73 kilometreyle yaklaşıyor. Yavaşlattım burada çekimi. Bakınız, iyi bir frenle aslında belki çok daha rahat durabilirdi ama duramıyor SONER. Zaten hata emniyet şeridine kaçmakla başlıyor. Arabada kaçıyor. Şimdi tencere dibin kara durumları olmuş burada. Dolayısıyla hiç kimseye kızamayız. Kendimize kızabiliriz Soner'cim. Devam edelim. MEHMET sürüyor şehir içinde. Taksiler, otobüsler. Burası evet Haliç'e inen yol. Ben İstanbul'u çok iyi bilmiyorum ama şu geçidi kaçırdığım için burayı biliyorum. Bakınız şimdi oraya inerken durduralım burada. Ne beklenir? Bunu sevmiştiniz. Burada ne beklenir? Hadi 5 saniye süreniz var. Ne beklersiniz? Bunu bekler misiniz? Allah aşkına. Ha? O yolu biliyorsunuz değil mi? Bunu bekler misiniz? Akıllara durgunluk ya, şu hale bak. Bu arkadaşın yani aklından zoru mu var, ne var ben anlamıyorum ki. Akşam Ahmet'le sürüyoruz. Yandaki arkadaşlarımıza bakın. Önde duran araç, çöp kamyonu var çünkü arabada duruyor. Kurye arkadaşımız gidiyor çarpıyor. Bunun sebebi ne olabilir? Yandaki kuryeyle konuşuyor olabilirler mi yani burada birbirleriyle? Laf atıyor olabilirler mi? Ya da sohbet ediyor olabilirler mi? Çünkü başka türlü arabayı görmemesine imkan yok. Bu böyle bir garip bir şey oluyor yani ben anlamıyorum. Sonra bakın diğer kurye arkadaşımız gidiyor. Öbürünün hakkında hiçbir şey bilmiyorum şu anda. Büyük geçmiş olsun. Dikkat edin. Furkan'la uzaklara gittik bu sefer. Gaziantep olabilir, tam hatırlamıyorum. Soğuk bir hava ama. En önde de FURKAN gidiyor. Kameraya çeken de FURKAN. Şimdi öndeki FURKAN sağa doğru yanaştı ve eliyle bir şeye işaret etti. İkinci de etti derken FURKAN yerde. Şu anda aslında görüyorsunuz Furkan'ın neden yerde olduğunu ama anlamadığım şu. FURKAN burada ilk olarak tam bakın şurada eliyle işaret ediyor arkaya. İkinci de üçüncüye işaret ediyor. İyi de FURKAN işaret ettin, neden kaçmadın oradan? Bak sağ taraf iyi. Sol taraf nispeten iyi. Araba geçmişti çünkü sen buraya geldiğinde. Bak öndeki arkadaşın sağdan gidiyor. Sen neden daha temiz bir yolu seçmedin? Çünkü bu solu hadi araba vardı gidemedin. En sağ tarafın ne kadar temiz olduğunu biz videodan görüyorsak sen haydi haydi görüyorsun. Ama Furkan'cığım çok geçmiş olsun. Ayakta kalmışsın, bu bile büyük bir olay. Şimdi bu havalarda, soğuk havalarda dikkat edeceğiz. Bakın motoru da kaldırıyorlar, hiçbir şeyleri yok maşallah. Ama dikkat.
Azerbaycan'dayız. Kardeş devletimizdeyiz. İlham sürüyor. Şimdi aynaya bakmaya başlıyor çünkü sağa geçecek. Bak 4 kere aynaya bakıyor İlham. En sonunda cesaret ediyor. Pek de yakın olarak geçiyor. Şimdi geçiyor da ne oluyor görüyor musunuz? Sağdan gelen araba bodozlama İlham'a giriyor. Bakın İlham bir baktı, iki baktı, bak üç baktı, dört baktı ve geçiyor. Biraz daha uzaktan geçse iyi olurdu ama geçiyor. Artık yolunda giderken öndeki siyah arabayla o kadar fazla ilgili ki o sağa mı gelecek diye haklı olarak arkadan gelen tehlike ki aynada gözüküyor, onu görmüyor. Görmeyince ne oluyor? Önlem alamıyor. Şimdi bakın arabalar sizi görmüyor. O gri arabadaki adam da çok üzgün. Bak çıktı geliyor, çok üzgün. Görmedim diyor. Ya nasıl olur da görmez? Görmüyor. Devam edelim bakalım. İstanbul Beyefendisi. Hesap adı bu Buğra'nın. İzleyebilirsiniz. YouTube'da falan kanalları var. Şimdi çıkıyor buradan ve siyah arabayı görür görmez frenler çalışıyor ama motorunda ABS yok muhtemelen ve ön teker arka teker kilitlemesi önce arka sonra ön olabilir. Kilitliyor. Bakın küçücük bir triportör bile koca siyah arabayı gizledi. Gördünüz mü? Küçücük bir triportör deniyor ona galiba. Tam bilmiyorum. Küçücük bir araç ya.
Bekle.
Yani inanılır gibi değil gerçekten de.
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Bir yerinde bir şey var mı?
Allah'tan iyi.
Ya. Yok, şu an iyiyim.
Çekebiliyor musun ayağını?
Evet.
İnsanlarımız ilgili.
Ayakları açıp size zahmet.
Yani ayağı şimdi malcanın yongası. Buğra şimdi <laughs> malın derdine düştü. Ayağı açın da kaldırın diyor. Yasin'le devam edelim. Akşam vakti. Yasin gidiyor. Orada bir boşluk görüyor. Arabalar durmuş. Yasin boşluğa dalıyor. Boşluğa dalıyor. Peki durdurduk. Durdurduk. Hadi soralım. Ne beklenir? Ne bekliyorsunuz? Geri sayım başlasın. 5 saniye. Burada ne beklenir? Solda, sağda, arkada, ileride ne olur? Ya servis geri geri gelir ve seni ezer. Olan bu olur işte. Girme oralara. Girme, seni görsünler. Görmüyorlar ki orada. <laughs> Aynalar Doberman, ismini de kaybetmişim. Aynalar Doberman gidiyor. Kapatmış rahat geçeyim diye. Peki burada ne beklenir? Şimdi aynaları Doberman arkadaşımız neyi öngörmeli, ne beklemeli burada? Görelim mi? Evet. Buna çok kızıyor. Uuu, bir saydırmak, bir saydırmak. Yani o da aynaya bakmadı, seni görmedi. Niye kızıyorsun? Değil mi? Niye kızıyorsun yani? Ayrıca bak burada durdurduğum yer burasıydı. Sağda zaten o kurye arkadaş gözüküyor. Onun oraya çıkacağını öngörmen gerekir. Suç yine sende. Tamam, ortalıkta geziyorsunuz. İkiniz de suçlusunuz da suç sende.
Birtan'la devam edelim. Önde süper korumaları olan arkadaşımız gidiyor. Ya Birtan burada bir korna çalıyor. Bak. Öndeki ona bakıp gazlıyor. Ondan sonra bilmiyor da sürmeyi. Frene basınca kaydırıyor ve düşürüyor.
Ben sana korna çalmadım ki ya.
Birtan üzülüyor. Ben sana çalmadım falan diyor ama biraz ona çalmış gibisin be Birtancığım. Bir daha bakalım istersen. Ha? Kornayı duyunca gazı açıyor. Ondan sonra fren miren yerde. Neyse bir şey olmuyor Allah'tan da.
Ben sana korna çalmadım ki ya.
Batuhan'la akşam saatlerinde sürüyoruz. 4 şeritli yol maşallah. 3 şerit şimdi. Bakalım bakalım neler oluyor burada. Soldaki araç geliyor, geliyor, geliyor. Hala geliyor, geliyor ve <laughs> oradan çıkıyor. Ben size demiyor muyum çıkar mı çıkar diye? Çıkar mı çıkar bu işte. Oradan çıkar mı? Çıkar diyeceksiniz. Her zaman bunu söyleyeceksiniz yani. İGDAŞ'ın arabası siren miren çalmadığına göre herhangi bir üstünlüğü yok. Sinyal veriyor doğru ama sinyal verip 4 şerit değiştirilmez ki ya bir kere de. Birer birer gitmen lazım onları. Batuhan'ın da orada döneceği yok ama onların peşinden gidiyor vallahi. Hadi hızlandırayım biraz. Korna morna Batuhan durduruyor.
Abi ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Ne oldu?
Abi az daha alıyordun beni altına.
Valla.
Vallahi az daha alıyordun. Allah'tan ABS var motorda.
Hakkını helal et. Görmedim bak. Hiç farkında değilim. Biz tanıdığımız bir mesai arkadaşımız zannettik.
Heh.
Vallahi billahi.
Abi vallahi aklımı aldın ya benim.
Ya görmedin mi? Arkadaşına mı benzettin? Bir karar verseydin iyiydi be dostum. Bugünkü derste trafik levhası soracağım size. Bu levha ne anlama geliyor? Sizin için bu levhanın anlamı nedir? Yani bunu gördüğünüz zaman ne diyorsunuz? Bu adı ne? Peki ona yaya geçidi dediyseniz bunun adı ne? O yaya geçidi. Bu da yaya geçidi. Ya nasıl oluyor? Bakınız şöyle oluyor. Kırmızı üçgen olanlar tehlike ve uyarı işaretleri ve size der ki ileride yaya geçidi var. Mavi olansa bilgi işaretidir. Burası yaya geçidi. Kırmızı ileride yaya geçidi var derken mavi olan burada yaya geçidi var der. Bunlar küçücük küçücük bilgiler ama belki de hayat kurtaran bilgiler. Birinin hayatını kurtarabilir ya da karartabilirsiniz. Bu levhaların bilgi eksikliği yüzünden. Çok basittir. Karayolları Genel Müdürlüğü sitesinde hepsi var. kgm.gov.tr. Girin oradan. Biraz bilginizi arttırın ha. Olur mu? Topluma faydalı bir iş yapalım. Hadi gelin. İyi sürüşler.